Hadi geliyorum. Yakalayacağım seni. <laughs> Yakaladım.
Bu o değil mi?
Evet, Uğur böceği bu kızım. Gördün mü?
Oo.
Taşların üzerine kum atmışlar. Normalde burada işin esprisi taşlardan yürümek. Şöyle şöyle yürüyeceksin ki ayaklarına faydası olsun. Evet, yeni bir videodan herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün yine küçük bir gezmeye gidiyoruz. Aslında gezmek gibi demeyelim, yine temiz bir hava almaya gideceğiz. Özellikle kalabalık şehirde oturanlar için. Hani hastalığı bir kenara koyuyorum. Ama kalabalık şehirde oturanlar için önemli bir konu. Temiz hava alabilmek. <laughs> Ayda bir iki kere de alabiliyorsak ne mutlu bize. Biz de işte bize yakın bir bölge var. Burada Esenler 15 Temmuz Şehitler Parkı olması lazım. Esenler bölgesinde. Yeni yapıldı sayılır. Çok eski bir park değil. Orayı bugün ziyarete gideceğiz. Sizlere de biraz gösterip tanıtmaya çalışacağız arkadaşlar. Parkta görüşmek üzere diyelim. Hoş bulduk. Eyvallah, sağ olasın. Evet, otopark ücretimiz 5 lira. Aracımızı otoparka park edeceğiz. Şöyle bir yer seçelim kendimize. Şurası iyi. Hoppa. Al sana gol. Koş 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 koş. Koş halaya, koş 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 koş. Evet. Halalar, yeğenler, kuzenler hepsi bir arada. Hoş geldiniz gençler. Ne haber? İyidir, biz de iyiyiz. Evet. Çifte Elifler geliyor. Sağdaki küçük olan, soldaki büyük olan. Hala hangisi sizce? <laughs> Bizim kızın halası sağdaki, soldaki de kuzeni mi oluyor? Kuzen oluyor. Aynen öyle. Park buluşması yaptık, evet. Evet, yeğenler, kardeşler. Necmettin yeğenim. Kardeşim. Ortadaki kardeşim, sağda soldakiler de yeğenlerim. Bu da minnoş.
Yakaladım. Bekle, atıyorum sana. Atıyorum. Attım.
Sen de bana at Fatıma. Aa, bana geldi top. Atayım mı sana? Tut bakayım, elini aç. Ay, gelmedi.
Yakaladım, yakaladım. Çeksene. İlgisini çekmiş ya işte, bakıyor böyle, onu da çek. Bak bak hele bak. Abla, yenge benden güzel var bak. Fatma surat ifadesine bak.
Ha, bu bu değil mi?
Evet, Uğur böceği bu kızım. Gördün mü?
Oo.
Uğur böceğini gördün mü?
Bu gördüm.
Evet. Güzel mi?
Güzel.
Güzel mi? Beğendin mi?
Ben de.
Maşallah söyle.
Maşallah.
Aa, gitti mi? Hadi bakalım. Evet, piknik yapılabilecek harika bir mekan. 15 Temmuz Millet Bahçesi burası. Bayağı da geniş bir alan. Hatta ve hatta ileride bir düğün çadırı bile var. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Evet, her yerde, her bölgede park var. Burada yine elektronik oyuncaklar, tren, çocuklar için eğlence alanları. Evet, parkın içinde böyle bir nikah çadırı mevcut. Gördüğünüz gibi. Şurası gelin damat odaları. Taze gelin damat da geçiyor. Nikah çadırı. Bir tane de arka tarafında var. Gerçekten büyük ve güzel bir park. Evet, yürüyüş alanları var. Bisiklet alanları var. Bir de şurası toprakta yürümek isteyenler için özel toprak yol. Bayağı da uzun bir yol yapılmış.
Evet, burada şifa bahçesi var. Enteresan bir yer. Şimdi göreceğiz hep beraber. Terliklerimizi çıkaracağız tabii girişte ileride. Amaç zaten burada ayakkabıları çıkarıp yürümek. Burada çıkarıyoruz ayakkabılarımızı. Bismillah. Ayakkabılarımızı çıkardık. Şöyle gördüğünüz gibi yalın ayak başlıyoruz. Siyah kumda. Başladık yürümeye. Gerçekten insanı rahatlatıyor mu bilmiyorum ama biz de deniyoruz şu anda. Kademe kademe değişiyor tabii. Toprak, kum, çakıl, her şey var. Evet, şöyle bir parkur bizi bekliyor. Şurada yine aynı yerde son buluyor. Yürüyoruz bakalım. Burada da yeğenim var, Necmettin. Beraber yürüyoruz kumda. Taşların üzerine kum atmışlar. Normalde burada işin esprisi taşlardan yürümek. Şöyle şöyle yürüyeceksin ki ayaklarına faydası olsun. Evet, yağmurda bayağı ıslanmış. Bugün yağmur yağdı sabah. Evet, parkurun sonuna yaklaşıyoruz. Yine taşlara geldik. Haydi bakalım, yürüyoruz. Evet, bu taşlar biraz <laughs> zorluyor bizi. İleride çeşmelerde ayaklarımızı yıkayıp çıkacağız. 2 sene önce burası kapalıydı. Bu yürümüş olduğum alan. Orayı da açmışlar. Evet, burası meyve bahçesi. Evet, burası Trabzon hurması. Bakalım başka neler var. Evet, ayva. Meyve vermeye bile başlamışlar. Devam ediyoruz. Evet, burası muşmula. Hepsi meyve vermeye başlamış ufak ufak. Evet, tavuk kümesleri. Evet, kayısı, kiraz.
Şeftali, nektarin. Bayağı büyük bir bahçesi var. Hepsini çekemeyeceğiz ama şöyle özet mahiyetinde. Evet, sebzeler, çeri domatesi, acı sivri biber, marul, dolma biber ve daha bir sürü sebze. Gerçekten gezilip görülebilecek güzel bir yer. İleride de tohum tanıtım ofisi.
Kay bakalım. Hadi gel. Koş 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 koş. Ayaklarını düzelt. Evet hadi gel. Geri git biraz. Hadi kay. Hadi geliyorum. Yakalayacağım seni. <laughs> Yakaladım. Güzel miydi?
Aa, ördeklere bak. Gördün mü ördekleri?
<laughs> Aferin. Çok güzel. Bir tane daha verecek misin?
Evet, böyle güzel de bir gölet yapmışlar buraya. Hakikaten gezilip görülebilecek güzel bir yer. Bayağı da geniş bir park, çok büyük. Burası konser alanı. Ve marketi. Şöyle içeri bir bakalım.
Evet, bu alan Gül Bahçesi diye geçiyor. Çiçek hırsızları. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi parkın her yerini gezdik, dolaştık aşağı yukarı. Sizlere her yeri tanıtmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Biz çok eğlendik ailece. Yeğenler, kardeşler, bugün böyle bir buluşma gerçekleştirdik. Ve güzel bir gün oldu. Yani piknik alanları, çeşmeler, camisi, tuvaletleri, mescidi, yani minik bir hayvanat bahçesi bile var diyebilirim. Her şey mevcut. Burada gerçekten güzel bir gün geçirebilirsiniz. Tavsiye ediyoruz. Yolu düşen varsa burayı gezip görebilir. Şimdilik Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.